Emrah mı? Emrah hala beni seviyor ki. Canım çok teşekkür ederim Melikem. E sevmese niye yanaşsın bana? Sürt, sürttürüyor kendini böyle bana. Sürtüştürüyor arabada. Ben, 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 ben böyle yapıyorum. O geliyor şöyle diyor. Böyle böyle yapıyor. Bunu anlat. Sorun bakalım ne yapmış arabada. Arabada ne yapmış bana? Sürtün, sürtündüğünü sorun bakalım bir. Sürtünmüş mü kendini böyle? <laughs> Bir sorun bakalım ona. Bacağını böyle dokun böyle yapıyor. Böyle sürtüştürüyor kendini, vücudunu bana. Kolunu bacağını. <laughs> Bir sorun bakalım Allah aşkına. Ne diyecek? Dur bakalım. İnkar edecek mi? Bir de diyor ki e sen sen niye sinirleniyorsun ki? İnsanlar Merve'yi seviyor musun diyorlar sana. Güzel bir soru soruyorlar sana. Sen niye sinirlendin ki? Allah Allah. Hayır diyor. Sevmek zorunda mıyım diyor. Sevmek zorundasın. E çünkü seviyorsun zaten. E sevmesen bana sürtünmen oğlum. Sen, sen bendesin. Ha, unut, unut. Boşuna. Boşuna yani. Aklın da bende. Vücudun da bende. Fikrin de bende. Ruhun da bende. Sen benim avucumun içindesin. Çoktan bitti. Ama böyle sürüneceksin. Sen sürünmeye mahkumsun. Sürüneceksin sen. Yalvarttıracağım seni. Bana böyle yaptığın için. Ayaklarıma kapanacaksın. Anca o zaman affederim seni. Ayaklarıma kapan. Ayaklarıma kapanacaksın.